Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün challenge yapacağız değil mi? Ama ne challenge'ı Zehra?
Evet. İçecek challenge.
Evet, içecek challenge'ı.
Yaşasın.
Kim bakalım nasıl olacak, nasıl yapacağız, nasıl bileceğiz?
Zeynep, sen bize challenge'da ne yapacaksın?
Arkadaşlar.
Kurallarımızı mı çekeceksin?
Ama anne ben ne diyeceğim?
Evet, babayla birlikte sen de
Evet.
Ben karıştıracağım.
içeceksin.
Anne.
Karıştıracağım, bize kura çekeceksin değil mi?
Baba, bunlardan en sevmediğim şey ne?
Bilmiyorum, çıkınca göreceksin.
Şalgam.
Şalgam mı var içinde?
Evet.
Belki başka sevmediklerin de olabilir. Bakalım bilebilecek misin? Bilebileceğiz mi bakalım?
Evet. Evet Zehracığım, yaz tatilinde neler yapıyorsun?
Arkadaşlar kitap okuyorum, jimnastiğe gidiyorum, ondan sonra Kur'an öğreniyorum, derslerime çalışıyorum. Bir de arkadaşlarımla oynuyorum okulda.
Aferin, yazı en iyi şekilde değerlendiriyoruz.
Zeynep ne yapıyor peki?
Aynen.
Zeynep?
Zeynep'cim ne yapıyor? Anlat bakalım.
Oyuncaklarımla oynuyorum.
Başka?
Jimnastiğe.
Jimnastiğe gidiyorum.
Evet. Bir de kim var senin arkadaşın?
Poyraz.
Poyraz mı?
Başka? Zehra arkadaşın var. Oyun mu oynuyorsun onlarla?
Evet.
Peki okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Mutlu musun orada?
Evet.
Yavaş yavaş alışacak. Tam alışamadı ama yavaş yavaş alışacak bakalım.
Alışacak değil mi kızım?
Evet.
Ama bak panik yapmayalım. Bir anda böyle ağlasın ama panik yapmayalım. Belki ağlamaz.
Evet.
Evet.
Kaktüs ne yapacak bize bugün?
Şarkı söylüyorum.
Evet.
Arkadaşlar
Kaktüs bize şarkı söyleyecek.
Evet, kaktüs de bize şarkı
Dur bakalım.
bir şey diyebilir miyim?
söyleyecek.
Bir gün içinde hani çekmiştik yani, onu çekmiştik.
Evet. Kaktüs videomuz var değil mi bizim?
Konuşmuştuk.
Kaktüsü konuşturmuştuk.
Evet.
Babam konuştu.
Hadi oyna Zeynep.
Anne, hiç beklemeden oyuna başlayalım mı?
Evet.
Evet, oyunumuza başlayabiliriz.
Taş kağıt makas ilk önce.
Evet. Oyunumuza başlayalım. Evet.
Evet, taş.
Evet. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Sen başlıyorsun.
Ben kazanacağım. Keseceğim. Kırt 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 kırt. Evet. Şimdi ver kızım bana bir tane. Bakalım kaç numaraymış.
Evet, kaç numaraymış bakalım.
12. 12 numara.
12.
12 bu mu?
10.
12.
12 bu. Dur bakalım neymiş.
Bakalım.
Bismillah. O acı bir şey bu. Ne bu ya?
Şalgam.
<laughs> Evet.
Şalgam olabilir mi?
Söyledi zaten.
Bu ne ya? En kötü şey bana geldi hemen. <laughs> İğrenç.
Ay.
Ben hiç sevmem şalgamı.
Bir de Zeynep tadına baksın, çok istiyordu.
Şansım benim.
Zeynep bir bak bakalım şalgam mı?
Arkadaşlar şansım bugün çok güzel.
Acı değil mi?
<laughs> Nasıldı Zeynep?
<laughs> Sen içmek ister misin? Acı mı tadı?
Hayır, o kadar değil.
Allah.
Unuttuk.
Hadi sıra bende. Sıra bende.
Tamam.
Evet.
Tamam şimdi en kötüsü bitti bakalım.
Bana çek Zeynep, bana.
Herhalde işin en kötüsü oydu, bitti.
Sonra da bak.
Tamam hadi bakalım çek.
Hadi seç.
Ver, seç bir tane. Bu mu?
Ver, ben açacağım.
Aç bakalım.
2.
İzleyicilerimize göster. Kaç numara?
2.
2. 2 numara.
2 numara. 2 numara hangisi?
Evet, 2 en önde de galiba.
En önde bu mu?
Yok. Burada. Hemen yaz.
Dur dur.
Ha, evet evet, elini koydun. Evet Zeynep.
Heh, evet al onu.
Zehracığım. İsimleri bazen karıştırıyorum.
Evet, o neymiş?
Ama ben açacağım.
Bir bakalım.
Hayır, direkt iç.
Tamam neymiş bir bakalım. Bunu da açalım ayrıca.
Neymiş Zehracığım?
Kefir.
Emin misin?
Emin misin?
Bir iç bakalım. Güzelce bir bak tadına. Evet. <laughs> Kefir 1-1.
Kefir. Zeynep tadına bakmak ister misin?
1-1. Sevdin mi? Evet. Neli kefirmiş bu? Şeftali ananaslı. Kefir çok faydalı değil mi?
Vay.
Çok faydalı bir içecek kefir. Ayrandan sonra evet.
Aynen, çocuklar sık sık içmeli.
Sık sık içmeli. Çok faydalı bir şey kefir. Evet.
Evet.
Şimdi çek bakalım Zeynep. Bana çek.
Babama.
Bana bana. Sonra ben.
Evet çek bakalım.
Sonra da ben.
Evet ver.
Sen sonra da bana.
Arkadaşlar yorum yazmayı kapalı ama abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Aferin benim güzel kızıma.
Evet bana kaç numara? 10 numara çıktı.
Arkadaşlar burada slime var.
10 numara.
10 numara çıktı.
Slime.
Bul bakalım.
Slime.
Tsubasa'nın şeyi değil mi? Bu. Evet bu.
Arkadaşlar burada slime var.
Bakıyoruz neymiş bu. Evet slime var. Onu daha sonra oynayacağız kızım, tamam mı?
Tamam.
10 numara. Bakalım neymiş.
Allah slime çıktı.
Neymiş? Bunun tadı değişik bir şey ya.
Ne?
Ne?
Evet, şişeyi
Bakma
Neymiş acaba?
bitirdin.
bakma bak.
Yok ne olabilir acaba?
Ne olabilir acaba?
Neye benziyor? Ne, hangi meyve?
Böyle değişik değişik bir meyve ya. Bilmediğimiz bir meyve.
Bir de Zeynep tadına baksın ya.
Bilemez.
Belki o bulabilir.
Arkadaşlar bilemezsek 5 tokat. Olur mu?
<laughs> Yok, o kadar değil.
Ya olsun. Kulağa çekme. 5 tane.
Neymiş bu Zeynep?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Açalım ya.
Bilemeyeceğim mi acaba?
Açalım. Açalım.
Ben bilemedim. Ben bilemedim.
Aa,
Kafana göre şey yap.
Ben bilemedim.
Tamam.
Ne bileyim bu şey olabilir ya.
Ver ben açacağım.
Meyve suyu olabilir. Bir açalım dur. Ben açıyorum.
hala 1-1.
Ya şef elmalı elmalı.
Aa, elmalı mı? Neymiş bu? Aa, ananaslı ice tea.
Elmalı Mustafa nasıl bilmezsin? Ice tea.
Ananaslı ice tea. Ice tea ile pek aram yok o yüzden.
Sen Ice tea'yi nasıl bilmezsin?
Ananaslı ice tea.
<laughs> Sıra bende, bana çek Zeynep.
Bilemedim. Evet.
Bana ha, ilk önce bana
Şimdi hadi ablana ver bakalım.
Bana da ilk
2-1 değil mi?
Evet.
önce.
2-1.
Ben ikiyim değil mi?
Bak ilk önce.
Evet, ben birim.
Zehra, Zehra senin adına bir kere o açsın mı kağıdını?
Evet.
Tamam.
Hadi çek bakalım.
Evet.
Bana çek.
Çok hevesli Zeynep de
Ay bana bak.
Heh.
çünkü.
Aç bakalım Zeynep. Zehra'nın adına. Bakalım kaçmış?
Ne ya?
8. 8 numara.
Mavi pipet Zeynep'ciğim.
Bak bak şu.
Zehracığım.
Mavi.
Heh.
İsimleri sık sık
Anne biraz da
İç
karıştırıyor
ben
bakalım
olabilirim.
içeyim.
8 numara.
Sizler kusura bakmayın.
Anne. Anne biraz da ben içeyim.
Şimdi ablan içtikten sonra bir de sen bakabilirsin.
Neymiş bu?
Bir daha bakabilir miyim?
Bak bakalım.
Biraz da ben içeceğim sonra. Küçüğünü alacağım.
Hayır.
Nasıl bir şeye benziyor tadı?
Böyle. Hiçbir şeye benzemiyor. <laughs>
Bilemedi mi yoksa Zehra da mı bilemedi? <laughs>
Dakika. Bunu götüreceğim.
Sonra da ben içeceğim.
Zeynep içsin bir de.
Bir de ben.
Hadi artık da yeter. Bakma tamam.
Çok içtiğim için. Çok içtiğim için.
Ben içeceğim şimdi.
Tamam, ne bu?
Limonata.
Limonata, emin misin? Bakıyoruz. Bir de Zeynep baksın.
Tamam. <laughs>
Ne kızım bu?
Limonata.
Limonata mı?
Ay.
Bakıyoruz limonata mı? Hayır değil. Limonata değil.
Ay limonata.
Hayır.
Mandalina mı?
Kavunlu içecek.
Ya.
Hayır.
<laughs> Evet, hala 1-1 devam ediyoruz.
Kavunlu içecek. Aa, Zehra da bilemedi. 1-1 mi 2-1 mi?
1-1.
1-1 değil mi? Ha, evet.
Ben içiyorum.
Hayır değil.
Ben içiyorum.
Hayır hayır 1-1.
Ben içiyorum şimdi.
1-1 ben burada tutuyorum.
Ben bakıyorum.
Tamam sen seç bakalım. Aa, 1-1 şu an. Bilemedi Zehra. Kavunlu içeceği bilemedi.
Ya.
<laughs> Köyde bilemediği bir şey geldi.
Ne yapıyor?
Bakalım. 9 numara.
Ben içiyorum. Ben içiyorum.
7 değil bu.
Bakalım hangisiymiş.
Zehra şu sarı
4.
Ben içiyorum.
pipete bak.
Tamam bulacağım.
Ben içiyorum.
Bu. Bu buldum.
Ben içeceğim.
Bakalım.
Hayır ben içiyorum.
Bunu biliyorum. Vişneli içecek. Vişneli meyve suyu çok ekşi zaten
İyi.
Ver bir tadına bakayım.
tadı.
Onun da tadı eminim hiç güzel değil.
Vişneli. Sevdin mi? Bakalım dur bakalım doğru mu? Evet. Vişneli içecek.
Ay.
<laughs> Tamam bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Onları sonra temizleriz biz.
Mahvoldu.
Hı hı. Hadi bakalım. Çek bakalım.
Sıra bende.
Şimdi sıra Zehra'da. 2-1 2-1 yeniyorum seni Zehra.
Ama ben de içecektim.
Ha, babası vişneli içecekten içti mi
Al.
Dur, dur Zehra çek.
Zeynep de?
Çek kızım. Zeynep çek. Heh.
Ver, ver. Ver.
Açsın bakalım. Açsın.
Oh!
Kaç?
Bir.
11. 11 numara. Bakalım.
Bu.
10 tane kalmış.
Bu mu? İç bakalım.
10 tane kağıt kaldı.
Evet Zeynep'ciğim, el sallamak ister misin?
Ne bu? Neli? Neli içecek?
Bir dakika. Düşünüyorum. Ne tam şeydi.
Şimdi sen
Hadi bakalım bil.
Ya.
konuşacağım ben kaktüsle.
<laughs> Döküldü biraz. Bir şey olmaz.
Merhaba kaktüs.
Hadi. Yeter.
Limonlu.
Limonlu mu içecek?
Yok yok.
Ne bu?
Her zaman içtiğiniz bir meyve suyu
Ananaslı.
Ananaslı mı?
Yok.
bence.
Ne peki? Meyve suyu mu, ayran mı, kola mı, ne bu?
Meyve suyuna benziyor. Meyve suyu.
Şunu içeyim mi?
Neli ama neli. Hadi karar ver çabuk, bitiyor süren.
Ya hayır.
Hadi çabuk, süren bitiyor.
Sıra yok.
Hadi son kez.
Neye benziyor acaba?
Ben bu hafta pazardan almıştım.
Ne?
İşte neyse.
Kopya vermek yok.
<laughs> Hangi meyveyi almıştık biz bugün?
Bu hafta ne?
Bu hafta ne?
Hangi meyve?
Şeftali.
Şeftali meyve suyu.
Evet.
Baba.
Bakıyoruz. Doğru mu?
Baba.
Evet, son anda.
3 mü?
Son anda bildi.
Ben üçüm değil mi ben?
Evet, son anda bildi. Evet.
Evet.
Üçüm. Sen?
Ben şimdi
Yok, 2 2 1 2 2.
Hayır.
içiyorum. Ben şimdi
2 2.
2-2.
içiyorum.
2 2.
2-2.
Şimdi baban.
Evet, çek kızım bir tane daha.
Ben şimdi içiyorum. Ben şimdi.
Zeynep'e de içir.
Hadi ver bakalım. Neymiş bu?
Bana ben içeceğim.
7 numara.
Ben içeceğim.
Dur bakayım.
Ben içeceğim.
Tamam, içireceğim.
Burada. Burada.
Ha bu. Dur bakalım bir dur. Dur kızım.
Ben içeceğim.
Dur kızım. Bu neymiş acaba?
Ah bacağım vurdu.
Kola.
Oy, geçer tatlı kızım.
Aa, en basiti geldi.
Kola.
Kola.
Ya öyle çıksın.
<laughs> Bakıyoruz. Evet.
Ben içeyim. İçeceğim.
Kola. <laughs> İç bakalım.
İçeceğim.
İç bakalım.
Ama çok çok az.
Dur bakalım.
Ver, ver.
Zeynep çeksin. Zeynep çeksin kızım.
Kola içmek.
Zeynep çeksin. O Zeynep'in görevi. Hadi bakalım çek.
Mustafa'cığım kolayı ondan alalım.
Tamam. Yeterli. Yeterli. Çok içme. Hadi bakalım çek.
Zararlı.
Aa, sana.
Ver, ver.
Aç bakalım.
Baba sana mı?
9 numara.
9 numara.
Tadına bakacağım.
Gösterelim. 9 numara. Dur bakalım. Kaç o?
4.
4. Bence bu 6 numara. 9 gibi gözüküyor. 6 numara bence.
6 6.
Evet, 6 numara. Evet, iç bakalım.
En basit muzlu süt. Ay çilekli süt.
Çilekli süt mü?
En basiti.
Bakalım.
Evet bildi.
Evet. Açıyoruz.
Bunda zor mu var?
Açılmıyor. Evet. Çilekli süt.
Evet tebrikler.
<laughs> Al kızım bak bu güzel. Bunu içebilirsin.
3-2.
Şimdi çek
3-2.
Ben üçüm değil mi?
bakalım bir tane de bana. Nasıl?
Ben üçüm değil mi?
Evet. 3-2. Çek bakalım bir tane.
Ama 10 tane kalmış.
Ver bakalım.
Sana. Sonra da ben içeceğim.
5 numara.
Sonra
Aa.
Bakıyoruz. 5 numara. Evet.
da ben içeceğim.
Bakıyoruz.
Hadi bakalım.
Bu ne ya? Limonata mı bu ya?
Bilemeyeceğim artık.
İçeyim mi ben mi? Al şunu.
Limonata gibi ama.
Aç.
İç bakalım bir.
<laughs>
Çocuğun denek tahtasına döndü.
Evet. Ne bu?
<laughs>
Limonata mı kızım? Ne bu?
Bilmiyorum.
Açak, açak, açak.
Dur bir saniye. Limonata mı?
Aa.
Bilmiyorum.
Açalım bakalım. Ben bilemedim. Aa, gazozmuş bu.
Nasıl bilemiyorsun yani?
Ama ne bileyim ben, limonlu gibi. Limonlu gibi bu.
Neyli peki içi? Bak bakayım gazozun.
Bana.
Limonlu, limonlu ve misket üzüm. Misket
Açıyorum.
E tamam, limonlu.
limonlu.
Açıyorum.
Sonra da ama ben içeceğim.
Tamam. Hadi aç bakalım.
Sonra da ben içeceğim.
4 numara.
4.
Tamam. Aç bakalım. İç bakalım.
İki tane. Sonra da ben içeceğim.
Tamam.
Bak iki tane.
Fanta mı?
İki tane.
Fanta mı?
Yeah.
Evet. Bildi Fanta. <laughs> Son 2 tane kaldı.
Son iki tane.
Bakalım. Şu an yeniyor beni.
Evet, 4-3.
4-3 beni Zehra yeniyor.
Ha, bu bildi değil mi?
Evet.
4-4 oldunuz.
Hayır.
Yok, ben bilemedim ama.
İçeyim mi?
Limonlu dedin ya.
Hayır.
Yok, limonlu da o şeydi. Gazozdu.
Ha tamam, o zaman 4-3 yeniyor Zehra.
Gazozdu, ben bilemedim.
İçeyim mi?
Çek bakalım kızım.
Ben. Aa, ben içecekmişim.
Tamam. Açalım bakalım kaç numaraymış. 3 numara.
Oh.
Bu mu 3? Evet.
Ben içiyorum şimdi.
Ne acaba? Ya arkadaş bana da hep zor geliyor ya. Bu ne ya?
Ne?
Biraz önce buna limonata dedim.
Ben içeyim.
Bu limonata bu, evet. Limonata bu.
Bu içeyim. İçeceğim.
Evet, limonata bu.
İçeceğim. İçeceğim.
<laughs> Bak bakayım. Evet, limonata bu, eminim artık. <laughs>
Evet. Limon.
Evet.
4-4. Şimdi ben alayım.
Limonata. Evet, en son içecek kaldı artık. Bakalım.
Bence ona zor gitti.
Muzlu süt çıktı.
Müzik çıktı mı?
Çilekli süt çıktı, pardon.
Çıkmadı.
Çilekli süt çıktı. Muzlu çıkmadı. Ne bu?
Ne bu derken bilemedi mi?
Evet.
Bilemedim. Muzlu değil.
Aa dur dur.
Açtın artık. Açtın artık.
Sen kazandın.
Aa, bilemedim. Ne biliyor musunuz bu?
Sen kazandın.
Bu ne biliyor musun? Milkshake.
Zehra çilekli milkshake'i nasıl bilmezsin?
<laughs> Çilekli milkshake. Berabere kaldık.
Berabere kaldınız.
<laughs>
Tebrik ediyor. Aa.
Öyle yok ama.
Aa.
Lan niye öyle yapıyorsun? Berabere kaldık kızım. Sen de kazanmadın, ben de kazanmadım.
Zeynep'ciğim babanı da <laughs> bak bence burada bir tek Zeynep kazandı.
Dostluk kazandı. Gel. Gel. Dostluk kazandı. Evet, benim hepsini hepsi.
<laughs>
<laughs>
Zeynep babanı ve ablanı alkışla bakalım. Ve müzik aç bize bir.
Müzik açalım. Evet.
Mustafa dökülmedi.
Dökülmedi, dökülmedi. Evet, dökülmedi.
Evet.
Şöyle toplayalım, dökülmesin. Hı, açabildin mi kızım?
Hadi bakalım. Müzik değiştir.
Bitti. Bitti.
Değiştireyim mi?
Değiştir.
Değiştir.
Başka aç.
Hadi oyna bakalım.
Şimdi yan yana gelin.
Artık vedalaşma zamanı.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Like atıp yorum yapmayı, pardon yorum yapamıyorlar değil mi?
Evet.
Abone olup like atmayı unutmuyoruz.
Zeynep. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.